Herkese tekrardan merhaba. Romanya'yı gezmeye devam ediyoruz. Bulgaristan'dayız. Şu anda hemen bakalım haritamıza. Karlova'dayız ve buradan da Pirdop'a doğru gideceğiz. Şu esrarengiz tek yolu olmayan, çıkışı olmayan bir yoldan gideceğiz. Tabii şurada da bir firma var. Hatta önce orayı mı şey yapsak? Bir dakika, sıfırlayalım. Önce bir şuraya gidelim. Ondan sonra buraya gireceğiz. Haydi bakalım, yolculuğumuz başlasın.
İyi seferler.
Teşekkür ederim.
Şuradan geçeriz herhalde. Evet, geçtik.
Sola dönmeye hazırlanın.
Oh, nefis dağ manzarası. Şurası çiftlik mi?
Sola dönün.
Lojman mı? Nedir bu? Ahır da olabilir. Çıkalım bakalım. Ay, isabetli. Polimex. Galiba yine dağlık taşlık bir yerlere gireceğiz. Oh, manzaraya bak. Bir SS alırım. İlk durağımız şuradaki sağdaki bir işletme olacak.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün.
Evet, gireceğimiz işletmenin tabelasını gördük şu anda. Şu yüksek bacalı
Mümkünse U dönüşü yapın.
yer bizim gireceğimiz yer. Galiba bir kimya endüstrisi. Hayda. Hop dur. Motor stop edince tabii ki direksiyon da kilitleniyor. Çeviremiyorsunuz.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Aa, tren gidiyor.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Aa, Mars Lojistik de burada. Oo, burada. Bir dakika, bir dakika, dur dur.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hop.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Bu yapmayacağız. Direkt içine gireceğiz. Firmanın. Dur, kapanma.
Size yeni bir rota bulalım.
Evet, şuraya bir bakalım nasıl bir yermiş. Yeni işe bir yükleme alanı var. Başka da gezecek bir yerimiz yok. Buradaki gezimiz kısa sürdü. Şimdi o dar yoldan çıkalım.
Sağa dönün.
Bakalım bize yol verecekler mi? Herhalde verir. Eşek değil ya, verir herhalde.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Bu çıkmaz yolu merak ettim. Acaba nasıl bir yol?
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Şu hemzemin geçitten geçeceğiz. Ondan sonra başlayacağız o yola. Hayda bir daha. Bekliyoruz. Trenin gelmesini bekliyoruz. Nerede? Gelemedi. Bug mı oldu ya? Aa, geliyor galiba. Güzel. İyi, asfalt yoldan gideceğiz. Bunu duyduğuma sevindim. Aha. Al işte bak. Erken konuştum. Direkt bozuk yola girdik. Dakika bir gol bir. Bir de bu yolun sonunda da maden işletmesi var. Maden de zaten hepten kötü yol. Ama manzara güzel. Yeşilliklerin içerisinde güzelce ilerliyoruz. Yol arada bir asfalta dönüyor. Tekrar bozuluyor falan. Değişik. Bundan sonra viraj çok olur burada. Bak. Bir ara yaptırmam lazım bu tırı. Otobanda vurdular. Ve bu hale geldi.
Ne yapıyorsun? Hop. Ne yapıyorsun birader ya? Allah Allah ya. İndirtme aşağı şimdi beni. Bak yanımda hatun var. Kavga etmek istemiyorum. Herhalde çıkış başladı şimdi. Rampalar başladı. Tam sevdiğim yol tipi. Evet, buradan çıkacağız yukarı. Eğim daha da artıyor. Geçelim biz de hocam. Bize de bir yol ver.
Uzun bir aranın ardından yeniden aktığımız yıl Şubat ayında Sevgililer Günü'ne özel paylaşmıştı Onur Mete bu şarkıyı.
Eyvallah.
Bu senin şarkınla kısa sürede doğrusu iyi bir rüzgarda yakalamıştı parçayla 14 Şubat Sevgililer Günü'ne yaklaştığımız şu günlerde şarkıyı bir kez daha Power Türk'te hatırlamış olduk Onur Mete ile. 13.50 saatlerimiz, ayrılmayın. Mustafa Sandal ve Zeynep Bastık. Evet, dönüyoruz. Mod tamamıyla burada.
Power Türk'te de sürekli aynı şarkılar dönüyor ya.
Sağlığınız kadar sağlık sigortanız da önemli.
Happy Top 10 tane şarkı var yani.
Anadolu Sigorta'da 18 yaşın altındaki çocuklarınız ömür boyu yenileme garantisiyle sigortalanır.
15 tane şarkı var. Dönüp dönüp duruyor aynısı.
Ayrıntılı bilgi ve daha birçok ayrıcalık Anadolu Sigorta.com.tr Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
Reklamlar.
Daha fazla farklı şarkılar, çeşitli şarkılar bekliyoruz.
Ya Mehmet, ben gelecek faturaları düşünüyorum. Millet nereye gitsem diye düşünüyor.
Hey Power Türk, duy sesimizi.
Abi Akbank Mobil de seni düşünüyor. Akbank Mobil düzenli hesap hareketlerine göre senin için haftalık nakit akışı öngörüsünde bulunuyor.
En azından Pop 40 falan yap. Pop 50 yap.
Abi işte bu yüzden ben bankanın akıllısını, mobilin Akbanklısını seviyorum.
Bir sürü yeni şarkı çıktı, çıkıyor. Onları koy yani. Bu arada yol daralmaya devam etti Allah. Bir anda vuracağız dedim.
Yemek yediğin an gelsin Sütaş Ayran.
Bir de bunun dönüşü var.
Bu cumadan itibaren tüm BİM mağazalarında Bayan Kol Saati Casio 99 lira 90 kuruş, Erkek Kol Saati Casio 99 lira 90 kuruş.
Aha, herife bak, beni geçiyor. Bak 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 bak. Patlayacaksın şimdi. Oğlum yapma. Yol boş, niye sıkıştırıyorsun beni?
Çocuğunuz yeni okul dönemine hazır mı? Redoxon Kids'in içeriğindeki C, D vitamini ve çinko bağışıklık sisteminin normal
Sola dönmeye hazırlanın.
Renault Latitude yanlış yaptın.
fonksiyonunu destekler. Üstelik şimdi yeni ekonomik paketinde.
Sola dönün.
Türkiye'nin önde gelen yayın evleri en çok okunan yazarlar ve onlarca etkinlik 7.
Oo, bir de ineceğiz aşağıya.
Uluslararası C&R Kitap Fuarı'nda kitap severleri bekliyor. 8-16 Şubat tarihlerinde C&R Expo İstanbul Fuar Merkezi'nde.
Oo, manzaraya bak. Suları kirletiyorsunuz deme lan.
Pozitif Fuarcılık.
Hep zaten böyle güzel yerlerde bir maden işletmesi olur.
Victoria's Secret'ın büyük Noel indirimi için son günler. Sütyen, kilot, pijama, pink ve kozmetik ürünlerindeki %50 ve üzeri indirimler sizleri bekliyor. Yılın en büyük Victoria's Secret indirimini sakın kaçırmayın.
Bella Maison'da evinize enerji katacak büyük kış indirimi başladı.
Lada mıydı o? Evet, alkollü araba kullanmayınız. Kamu spotumuz.
İpler senin elinde. Alkolü ayırdı. Yeşilay.
Radyonun sesini sakın kısma. En sevdiğin şarkılar birazdan Power Türk'te.
Ha, illa geçeceksin değil mi? Latitude.
Power Türk'te. Reklamlar. Reklamlar. Türkçe pop müziğin tek adresi.
Madene varmak üzereyiz.
Bir kere kırıldım, bir daha kırıldım, bozuldu döküldü içimin içi.
Neler yaşattın, canımı yaktı çok, yine de üzülme.
Birazdan süspansiyonları dans ettireceğiz. Hepsi coşacaklar. Evet, geliyoruz. Göründü hafiften. Hafiften göründü. Lan geç. İlla geçen.
Sola dönmeye hazırlanın.
Oha, çok büyük. Çok büyük bir maden.
Sola dönün.
Buradan. Ama ben
Yolculuğumuz sona erdi.
maden sahasının... Aa, içine girmek istiyordum maden sahasının. Hayır. Bu kadar mı yani? Her şey buraya için miydi? Her şey şu kadarcık yer için miydi? Yapma. Yapma. Şuradan bir yol devam ediyor sanki de. Yok. Ben yanlış gördüm. O kapı bize açılmaz. Asla açılmaz. Hem zaten süt ürünleri taşıyan bir tırın burada ne işi var ya madende? Aç kapıyı bakalım. Evet, burada noktamızı koyalım. Ben bir sonraki yol için artık şu geldiğimiz yeri geçeyim. Ondan sonra artık yavaş yavaş farklı şehirlere doğru yol alalım. İyi bakalım, görüşürüz.